Herkese merhaba. Junk or Tasty'nin 16. bölümüne hoş geldiniz. Bugün sizlerle Ülker'in 9 kat tat ince ince şekersiz isimli ürününü inceleyeceğiz. Ürün şekersiz, şeker yerine stevia kullanılmış. Stevia bir bitki, tatlandırıcı üretiminde kullanılıyor. Genelde doğal ve zararsız olduğu söyleniyor ama detaylı bilimsel araştırmalarını bilmiyorum tabii ki. Fındık kremalı, klasik 9 kat tat zaten fındık kremalıdır, güzeldir. Onun bir nostaljik paket de vardır eskiden, bazı izleyicilerimiz hatırlayacaktır belki. Şuralara bir yere koyacağım fotoğrafını. Yani çocukluğumuzda o paketten bayağı bir 9 kat tat yedik. Evet, ürün şekersiz ama bakalım kaloride bir farklılık var mı? Şuradan. Ne diyor? 100 gramında 461 kalori. Yani şeker kullanmamışlar ama karbonhidrat çok yüksek. Çünkü bu stevia bitkisinin de 0 kalorili olduğu söyleniyor. Yani bu kaloriler bu ürün için fazla. Hadi bakalım tadı nasılmış. Paketi açalım. Bunun paketini de böyle hoşbeş gibi yapmışlar. Bence eski nostaljik pakette sunsalardı çok daha iyiydi. Ama bütün her şey küçülüyor. Bu gofretler büyüyor paketleri. İlginç. Gofretler bu şekilde. İki sıra halinde. Herhalde kaç tane bakalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 sıra halinde toplamda 16 tane gofret var içinde. Valla kokusu fındıklı hoşbeş gibi kokuyor. Eski 9 kat tat fındıklıdan ziyade hoşbeş kokusu geldi bana. Bakalım tadı nasıl. Valla ürüne şekersiz yazmışlar ama şekerli gofretten daha tatlı neredeyse. Zaten tatlandırıcı kullanılan bu tarz ürünlerin de genel problemi bu oluyor. Yani tatlı oluyorlar. Herhalde diyabet hastaları için falan filan iyi gelecektir. Onlar için güzel bir ürün tabii. Ama şey de vardır, yani tatlandırıcı kullanılan ürünler genelde biraz yapay olur tadı. O yapay tat pek gelmedi boğazıma. Yani ürünün o yönünü beğendim. Ama kesinlikle o eski paketteki 9 kat tadın tadı yok. Yani normal bir fındıklı hoşbeş tadı gibi olmuş tamamen. Yani o yönden ben eski 9 kat tatın tadını çok daha başarılı buluyordum. Bu yenisi dediğim gibi biraz hoşbeşe benzemiş. Yani ürün diyabet, şeker hastaları için mutlaka iyi olacaktır. Onların denemeleri için böyle bir ürünü. Ama normal bir insan için bunu almanın ne gibi bir avantajı var bilemiyorum. Bence hiçbir avantajı yok. Ben de bir daha alacağımı sanmıyorum. Şöyle bir şey de olsaydı mesela, kalorisi de bayağı bir düşseydi o zaman belki tercih edebilirdi normal kullanıcılar tarafından da. Ama bu haliyle bence işte şeker hastalarına, diyabet hastalarına hitap edecek bir ürün olmuş bence.
Ekstra da bir şey söylemeye gerek olduğunu zannetmiyorum. Evet, bugünlük bu kadar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Abone olursanız çok sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.